Arkadaşlar bugün kuzenimin hesabında kupa kasacağız. Ee, şu an ne gibi şeyler yapacağım fazla bilmiyorum. Birazcık tur atacağım, bir de şöyle bir şey buldu kardeşim. Böyle yapınca böyle değişik düşük şeyler yazıyor. Ben bir tek hesaplaşma yapacağım. Bir iki yeni kart. Hiper şarj almış kuzenim. Çünkü yani Dynamite'da ben çıkardım. Tamam, birazcık hiper şarjlı oynayabiliriz dostum. Evet. Maça gireceğiz. İlk defa hiper şarjlı bir Dyna ile oynuyorum. <sighs> Oha, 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 oha. Bir man mandela yapacağım. Ya da yok ya, yapmayacağım. Tüccar Gale çıktı ya, ona şaşırdım ben. Allah Allah, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Tamam, şu soruça dalacağım. Allah Allah. Yani çok saldırıyor. Gel adamsın be, gel. Kesin gel. Kesin. Kesin kesin kesin. Kesin be abi, kesin. Hadi be. O ona, ben ona. Tamam abi. Man man diyorlar. Acaba üç kere zıplayabilir miyim? Yok ya. Allah. Hop. Kesler de aynı. Gel hala duruyor. Burada Surge var. Gel inşallah bize saldırmaz. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Surge ulti atacağım. Hiperde doldurabilirsek aşırı iyi olur. Tamam. Allah! Allahu Ekber Allah. Neyse kazandık. Onu şükredelim. Kazandık.
Burada şeytan star hediyemiz var. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ah. Fazla bir şey çıkmadı ya. Bayağı bir elmas biriktirmiş. Neyse. Max açmaya çalışıyor. Sen de cool. Neyse. Başka ne yapabiliriz? Şeyi de böyle on bir seviye yapmaya çalışmış. Başka ne varmış? Bakayım. Fazla da bir şey yok ya. Bunda bayağı bir şey yapmış. Güçlendirmiş. Bunu da ben çıkardım. Bir tur bile atmamış. Yapışkan not Squeak'i almış. Tamam. Squeak'i sevmiş. Belli. Juju'yu almış abi. Spike. Spike. Neyse birazcık da Spike oynayalım. Acaba iyi oynayabilecek miyiz? Bir test edeyim dedim. Aylardır girmiyorum bu hesaba. Allah. İnşallah güzel bir şekilde kazanırız. Neyse. Allah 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 Allah. Stop'u hiç sevmiyorum abi ya. Stop varsa karışmayacaksın kanki. Ne yapsak ya? Bu hafta kostüm var mıymış? Fazla da yokmuş. Serenatçı Poco güzel. Kasarız. Tamam güzel. Neyse yeneriz yeneriz. Poco'yla oynuyoruz. Oha. Emojisi falan da güzel. Güzelmiş. Sevdim. Bu ultiyi dolduralım öyle de bakalım.
Tamam. Şu El Primo'yu keseceğim abi. Hop. Hop. Colt ne yapıyorsun Colt? Allah. Griff kesti ya ultisiyle. Basit bir de hasar verdi. Hızlandım. Çok iyi. Burada sekiz bit mi var? Evet sekiz bit var. Sakızlı bit. Ulti atacağım. Çekilin yoldan. Hop. Çok az can kaldı. altmış yedi canı kaldı. Bayağı az canı kaldı. Keserim. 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 Gel buraya. Adını da Nikolas koymuş. Neyse. Kestik. Tamam, başka ne, ne yapabiliriz ya? Bir kupa sonra star açılıyor ya. Neyse şunu aldım. Şuradan bir savaşçılara bakalım.